Merhaba, eski bilgisayarım Asus marka Asus K50IN modeli. Makinamın hızından şikayet ediyordum. Yeni bir makine almak istiyordum ama internette SSD hard diskle makinayı canlandırılabileceğimiz söyleniyor ve bazı denemeler yapılmış durumda. Ben de SanDisk'in uzun araştırmalarım sonucunda SanDisk'in SSD Ultra 2 hard diskini sipariş verdim. Elime ulaştı. Bu hard diskin en büyük özelliği 550 MB okuma, 500 MB yazma özelliğine sahip. 120'lik modelini tercih ettim. Çünkü içinde 250'lik bir hard disk var. Bunu da arkadaşlar Frisbee bir tane kutu aldım. Hard disk kutusu yanımda taşıyacağım. Yere ihtiyacım olduğu zaman kullanacağım. Şimdi ürün fiyat bölümünde neden SanDisk? Yani bu piyasada şu anda en iyilerinden bir tanesi Samsung Evo 850 modeli. Onda Rapid Mod falan da var. Bayağı makineyi hızlandırıyor. Yalnız fiyat bölü performans olarak bu ürün çok iyi. Hatta faturasını da gösterebilirim. Evet, şöyle. Toplamda kutusuyla birlikte 200 milyon liraya 5 lira 90 kuruş da kargo ücretiyle birlikte bana mal oldu. Kutuyu 30, USB 3.0 kutu 36 liraya aldım. 159 liraya bu ürünü aldım MediaMarkt'tan. 5 lira 96 liraya yakında kargo ücreti, 200 lira ödemiş olduk. Bu neymiş? Mal değeri 170 lira falan yazıyor. Her neyse. Şimdi ürünümüzün kutu açılımını gerçekleştirelim. Daha hiç açmadım. Sizinle birlikte açacağız. Da biraz tek elimle zor olacak. Videoyu durdurayım. Öyle bir tekrar şey yaparız. Evet, kutuyu açtım. Şu anda kutu ince hafif bir kutu. Böyle ürün plastik korumayla geliyor. Şimdi bazı belgeler mevcut. Onları da hemen açalım. Aa, bu da kilitliymiş. Çok güzel. Bu da kilitli bir kutu. Bunu da yine durduracağız, yine açacağız. Evet, plastik kutunun içerisinden de ürünümüzü çıkarttık. Bayağı bir korumaya almışlar. Gerçi bu tarz ürünler çok fazla sarsıntıya dayanıklı. Ciddi bir darbe almadıkları sürece kırılma riskinden hani herhangi bir sıkıntı olmuyor. İçinde hard disk çıktı. Samsung SSD SanDisk Ultra bir kullanma kılavuzu tarzında işte hani ufak tefek bilgiler yazıyor. Herhalde garanti belgesi gibi bir şey de olabilir. Şöyle bir kağıt çıktı. SanDisk'in SSD Dashboard uygulamasını indirip diskimizi çok daha verimli bir şekilde Kontrol edebileceğimiz. Bir de şöyle kalınlaştırma aparatı çıktı arkadaşlar. Yani şurada yapıştırmalı bantlar var. Bunu mesela bazı eski model makinalarda hard disk bu 7 milim bildiğim kadarıyla 9 milime yükseltmek için altına yapıştırıyorlar. Bu şekilde hard disk kalınlaşıyor ve yerinde kullanılıyor. Şimdi ürünü açalım. Bir saniye. Onun için yine bir videoyu durdurmam gerekecek. Bayağı sıkı sarmışlar. Evet, ürünü de poşetinden çıkarttık. Plastik kutuya sahip, gayet şık bir kutu. Çok hafif, onu söylemem gerekiyor. Değerlerini okuyabilecek miyiz? Evet. 120 GB, 1.6 amper, 6 GB, yani SATA 3, 6 GB bölü saniye. Çin yapımı bir makina. Yaklaşık 1,5 milyon saat, 1.7 milyon saat çalışma ömrüne sahip SanDisk'in verilerine göre. Bunu tabii bu tarz diskleri aldığımız zaman en önemli şeylerden bir tanesi okuma yazma hızı. Tabii herkes onu söylüyor ama bundan önce sıralı yazma ve sıralı okumanın haricinde rastgele yazma, rastgele okuma. Küçük dosyalarla uğraşıyorsak böyle hani bir hard diskimizin içerisinde 1000 tane dosya var. Bu dosyalarla yani 1000 tane daha doğrusu resim dosyası var. Tabii ki ne kadar da hızlı okursa okusun 4 hani böyle küçük parçalı dosyalarda tüm disklerin performansı düşüyor. Önemli olan saniyedeki işlem sayısı. Mesela 4 kilobaytlık bir dosyayı, yani 90 bin tane dosyayı yazabiliyormuş ya da okuyabiliyormuş aşağı yukarı bu SanDisk. Bayağı performanslı olacak. Bu arada söylemek istediğim, benim Asus makinem çok eski bir makine olduğu için SATA 2 destekli. Bakalım ne kadar, hangi hızlara çıkabilecek. Makinamızı bu arada ben hemen şöyle bir yeniden başlatayım. Aradaki farkı da görmüş olun. Şöyle yeniden başlat diyorum. Evet, yaklaşık kaç saniye olacak? Tam ya siz göremeyeceksiniz ama bende kronometre mevcut. Şu an 22 saniye oldu aşağı yukarı. Evet, bu arada bilgisayarın ekranı da maşallah çok temizmiş benim. Onu görüyoruz. Şu an 52 saniye.
Bu arada üzerindeki Windows da yeni kurulmuş, şişmiş bir Windows değil. Yaklaşık olarak bir 4 günlük bir Windows. Herhangi bir ekstra driver ya da farklı bir şey kurulmadı arkadaşlar. İşte makinemizin performansı şu an itibariyle bu. Windows 10 çalışıyor. 2.1 GHz işlemcimiz var. Dual core. Core diyor pardon. 4 GB da DDR2 RAM'i var makinenin. Harici ekran kartı mevcut. RAM'in tamamını kullanmaya çalışıyor. Şu an 1,5 dakikada açılıp kapanma süresi. Tabii ben bunları ayrı ayrı videolar halinde çekeceğim. Bu bir fikir olsun diye şu anda hani yapılmış bir şey. Evet, en son mouse nerede? Daha mouse dönüyor. Gördüğünüz gibi şu an yaklaşık olarak evet, daha işlem devam ediyor. 2 dakika civarında. Evet, 2 dakika civarında bir yeniden başlatma süresi var makinenin. Bir de kapanma süresine bakalım. Evet, tutayım, saniyeyi tutayım. Bilgisayarı kapat. Bir saniye, kronometremizi de hazırlayalım. Evet, bilgisayarımızı kapattık. Bakalım kaç saniyede kapanacak. Tam anlamıyla ışıklar burada sönene kadar şöyle çevirelim. Burada ekran gitti. Hala bilgisayar açık. Ortalama 30 saniyede de kapanıyor. Hatta 20, 47, evet 30 saniye. Arkadaşlar birazdan şimdi videoyu bunu kapatacağız. Hard diski nasıl takıldığını göstereceğim. Sonra diğer hard diskle performans testleri, bu hard diskle performans testlerinin arasındaki farkı sizlere sunmaya çalışacağım.